Mentor Türkiye'den merhaba. Bugün hepimizin hayatında bir noktada takılıp kaldığı o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Değişmek. Neden o büyük hevesle başladığımız diyetler, spor programları, o yeni hobiler birkaç hafta sonra sanki hiç olmamış gibi buharlaşıp uçar? Elimizdeki kaynaklar bu konuda şaşırtıcı derecede pratik cevaplar sunuyor. Gelin konuya bir efsaneyle başlayalım. 1990'lar, Andre Agassi.
Ah evet.
Tenisin asi, uzun saçlı, yetenekli ama bir o kadar da istikrarsız yıldızı. Herkes potansiyelinin farkında ama o bir türlü zirveye tutunamıyor.
Kariyeri resmen serbest düşüştü o dönem.
Tam olarak. İşte tam o sırada kendisi kadar belki yetenekli olmasa da kortların en zeki, en stratejik oyuncularından biri olarak bilinen Brad Gilbert'le koç olarak çalışmaya karar veriyor.
Bu an Agassi'nin kariyerindeki dönüm noktasıdır aslında. Çünkü Gilbert, Agassi'ye o güne kadar hiç duymadığı bir şey söylüyor. Çok basit ama devrimsel bir şey.
Nedir o?
Diyor ki, Andre, mesele senin ne kadar mükemmel vuruşlar yaptığın değil, mesele kortun karşısındaki adamın en zayıf vuruşunu bulup topu sürekli ama sürekli oraya göndermek.
Hı hı. Bütün odağı değiştiriyor yani.
Tamamen. Agassi'nin bütün oyun felsefesi kendi gücüne, kendi yeteneğine odaklıydı. Gilbert ise odağı rakibe, rakibin zayıflığına çevirdi.
Bu çok ilginç bir bakış açısı. Yani aslında sorun daha fazla iradeye sahip olmam lazım demek değil, kendi zayıflığım ne ve ona karşı hangi taktiği kullanmalıyım diye sormak.
Değil, evet. Aynen öyle.
Değişmeye çalıştığımızda da rakibimiz karşı kortta değil, tam olarak zihnimizin içinde. Tembellik, erteleme alışkanlığı, anlık zevklere düşkünlük.
Özgüven eksikliği.
Kesinlikle. Bugün işte bu içimizdeki rakibi nasıl alt edebileceğimizi, ona karşı doğru stratejiyi nasıl geliştirebileceğimizi konuşacağız.
Willpower yani irade gücü tek başına yeterli bir strateji değil. Tıpkı Agassi'nin sadece güçlü vuruşlarına güvenmesinin yetmediği gibi akıllı bir oyun planına ihtiyacımız var.
Peki o zaman ilk adımdan başlayalım. Zamanlama. Hepimiz pazartesi diyete başlayacağım deriz ama bu genellikle bir klişe gibi gelir.
Hı hı.
Kaynakları okuyunca çok şaşırdım çünkü bu taze başlangıç anlarının gerçekten de bilimsel bir temeli varmış, değil mi?
Kesinlikle var ve buna taze başlangıç etkisi deniyor. Biz psikolojik olarak zamanı böyle kesintisiz düz bir çizgi gibi yaşamıyoruz.
Nasıl yaşıyoruz?
Hayatımızı zihinsel bölümlere ayırıyoruz. İşte okuldan önceki ben, üniversite yıllarım, evlenmeden önce, yeni yılda.
Anladım. Hayatımızın bölümleri gibi.
Aynen.
Bu dönüm noktaları da bir nevi zihinsel reset düğmesi gibi çalışıyor. Geçmişteki başarısızlıklarımızı sanki o eski bölüme aitmiş gibi eski benin hataları olarak görmemizi sağlıyor.
Bu da bize psikolojik olarak temiz bir sayfa açma gücü veriyor.
Tam olarak yeniden deneme cesareti veriyor.
Yani aslında kendimizi kandırıyoruz ama bu işe yarayan tatlı bir kandırmaca.
Kesinlikle.
Kaynaklardaki veriler de bunu doğrular nitelikte. Üniversitelerdeki spor salonu kullanımları sadece yılın ilk haftası değil.
Değil.
Her dönemin başında, her haftanın ilk gününde, hatta insanların doğum günlerinden sonra bile gözle görülür şekilde artıyormuş.
Evet. Google'da yapılan diyet kelimesi aramaları da birebir aynı takvimi izliyor.
İnanılmaz.
Hatta bu o kadar güçlü bir etki ki Google bu içgörüden yola çıkarak kendi çalışanları için bir anlar motoru dedikleri bir sistem geliştirmiş.
Anlar motoru mu? O ne demek?
Şöyle, sistem bir çalışanın terfi aldığı, yeni bir ofise taşındığı veya yeni bir projeye başladığı gibi taze başlangıç anlarını tespit ediyor.
Tam o kritik anları.
Evet, tam o anlarda o kişiye yeni hedefler belirlemesi için küçük hatırlatmalar yani dürtmeler gönderiyor. Bu doğru zamanda gelen bir davetin ne kadar etkili olabileceğini gösteriyor.
Peki, tamam, taze bir başlangıç yaptık diyelim. Motivasyonumuz tavan, yeni yıl, yeni ben.
O moddayız.
Ama birkaç gün, belki bir hafta sonra o ilk heyecan kayboluyor ve yine kendimizi kanepede, elimizde telefonla buluyoruz. O anlarda ne oluyor da sapıyoruz yolumuzdan?
İşte burada ilk ve belki de en güçlü rakibimizle tanışıyoruz. Ekonomistlerin şimdiki zaman yanlılığı dediği, bizim ise kısaca dürtüsellik diyebileceğimiz şey.
Yani anlık hazlar.
Tam olarak beynimizin gelecekteki büyük bir ödüldense şu anki küçük bir hazzı tercih etme eğilimi. Sağlıklı bir yaşam sürmek uzun vadede harika bir ödül ama şu an o çikolatalı keki yemek çok daha çekici, evet.
Çok daha çekici. Bu eğilimi anlatan harika bir deney var kaynaklarda. Stockholm'da bir metro istasyonu. Yan yana bir yürüyen merdiven ve normal bir merdiven var. İnsanların ezici çoğunluğu tabii ki yürüyen merdiveni kullanıyor.
Beklendiği gibi.
Bir gece bir ekip geliyor ve o normal merdivenin basamaklarını dev bir piyano tuşuna dönüştürüyor. Artık her basamağa bastığınızda farklı bir nota sesi çıkıyor.
Sonuç inanılmaz.
Değil mi?
Ertesi gün normal merdiveni kullananların oranı tam %66 artıyor.
%66. Neden?
Çünkü deney, yapılması gereken sıkıcı ve zorlu bir şeyi, yani merdiven çıkmayı, anında eğlenceli ve ödüllendirici bir hale getiriyor.
Biz ise genellikle tam tersini yapıyoruz.
Elimizde en tatsız brokoliyi alıyoruz, en sıkıcı egzersizi seçiyoruz, kendimize adeta eziyet ediyoruz.
Sanki ceza ne kadar büyükse ödül de o kadar büyük olacakmış gibi bir yanılgı. Mary Poppins'in dediği gibi bir kaşık şeker ilacın kolayca yutulmasını sağlar. Tam da bu.
İşte kaynaklarda bahsedilen cazibe paketlemesi dediğimiz yöntem tam olarak bu. Fikir çok basit. Normalde yapmaktan keyif aldığınız ama biraz da suçluluk duyduğunuz bir şeyi,
Mesela sevdiğiniz bir diziyi izlemek.
evet, onu yapmak zorunda olduğunuz ama sürekli ertelediğiniz bir şeyle birleştirmek.
Tam olarak. Örneğin kendinize bir kural koyuyorsunuz. O çok sevdiğim dizinin yeni bölümünü sadece ve sadece spor salonunda koşu bandındayken izleyebilirim.
Veya en sevdiğim podcast'i.
Sadece evi temizlerken dinleyebilirim. Bir anda ne oluyor? Sıkıcı olan ev işi en sevdiğiniz aktiviteye açılan bir kapı haline geliyor.
O görevi yapmak için can atmaya başlıyorsun.
Aynen öyle. Yapılan bir çalışmada bu yöntemi uygulayan bir grubun spor salonuna gitme oranının diğer gruplara göre %50'den fazla arttığı görülmüş.
Bu kulağa harika geliyor ama biraz da riskli değil mi? Yani sevdiğim diziyi koşu bandıyla eşleştirirsem bir süre sonra o diziden de soğumaz mıyım? Beynim o güzelim diziyi sporun yorgunluğuyla ilişkilendirip keyfimi kaçırmaz mı?
Çok yerinde bir soru. Evet, bu bir risk. Buna negatif şartlanma diyebiliriz. Bu yüzden eşleştirmeyi akıllıca yapmak gerekiyor.
Nasıl yani?
Belki de en sevdiğiniz, kutsal saydığınız bir aktiviteyi en nefret ettiğiniz görevle birleştirmek yerine orta derecede sevdiğiniz bir şeyi orta derecede sıkıcı bir görevle eşleştirmek daha sürdürülebilir olabilir.
Mesela?
Mesela sadece e-postalarımı temizlerken o özel kahvemi içebilirim gibi. Amaç, görevi bir zevke dönüştürmek değil, katlanılabilir hatta belki de dört gözle beklenen bir hale getirmek.
Anladım. Yani görevi eğlenceli hale getirdik diyelim. Peki ya eğlenceli hale getirilemeyecek kadar sıkıcı veya zor olanlar?
Mesela para biriktirmek veya o korkunç bitirme tezini yazmak. Bunları sürekli erteliyoruz. Bu erteleme canavarıyla nasıl başa çıkacağız?
İşte burada ikinci rakibimiz olan erteleme için farklı bir strateji devreye giriyor. Kaynaklarda Filipinler'deki bir bankanın yaptığı ilginç bir uygulamadan bahsediliyor.
Evet, o çok ilginçti.
Banka, müşterilerinin yeterince para biriktiremediğini fark ediyor ve onlara alışılmışın dışında bir ürün sunuyor. Kilitli hesap.
Kilitli hesap.
Evet, bu hesaba para yatırabiliyorsunuz ama önceden belirlediğiniz bir hedefe veya tarihe ulaşana kadar paranızı kesinlikle çekemiyorsunuz. Geleneksel ekonomi mantığına göre bu tamamen saçmalık. İnsanlar neden paralarını erişimlerini kısıtlamak istesinler ki?
Değil mi? Neden daha az esneklik istesinler? Ama sonuçlar inanılmaz.
Neydi sonuçlar?
Müşterilerin neredeyse üçte biri, yani %28'i bu kilitli hesabı gönüllü olarak seçiyor.
Vay canına!
Ve daha da önemlisi bu hesabı seçenler bir yılın sonunda diğer müşterilere göre ortalama %81 daha fazla para biriktirmiş oluyor.
%81 daha fazla,
Evet, bu taahhüt mekanizması dediğimiz şeyin gücünü gösteriyor. Bu aslında bugünkü aklı başında benimizin,
gelecekteki tembel benimize karşı önlem alması.
tam olarak, gelecekteki dürtüsel ve zayıf benimizin kötü kararlar vermesini engellemek için kendine pranga vurması demek. Gelecekte o parayı anlamsız bir şeye harcayacağımı bildiğim için bugünden o paraya ulaşmamı engelliyorum.
Yani gelecekteki kendimize güvenmiyoruz ve bugünden onun elini kolunu bağlıyoruz. Bu harika bir fikir. MIT'de yapılan bir deney de bunu destekliyor sanırım.
Aynen öyle. O deneyde de öğrencilere bir dönem boyunca teslim etmeleri gereken 3 ödev veriliyor. Bir gruba tüm ödevleri dönemin son gününe kadar teslim edebilirsiniz deniyor. Özgürlük.
En esnek seçenek.
Diğer gruba ise kendi ara teslim tarihlerini belirleme ve bu tarihlere uymazlarsa notlarının düşeceği bir sistem sunuluyor.
Yani kendi kendilerine kısıtlama getiriyorlar.
Evet, mantıken en esnek seçeneğin en iyi sonuçları vermesi gerekir. Ama tam tersi oluyor.
Nasıl yani?
Kendi kendilerine katı teslim tarihleri koyan öğrenciler hem ödevlerini zamanında teslim ediyorlar hem de tek bir son teslim tarihi olan özgür gruptakilere göre çok daha yüksek notlar alıyorlar.
Çünkü kendilerini erteleme tuzağına karşı korumuş oluyorlar.
Kesinlikle var.
Evet.
Bir hedefinize ulaşamazsanız, hiç haz etmediğiniz bir siyasi partiye bağış yapacağınıza dair bir arkadaşınızla sözleşme yapmak.
Bu, başarısızlığın maliyetini inanılmaz derecede artırıyor.
Genellikle bir hedefi başaramadığımızda hissettiğimiz tek şey özel, içsel bir hayal kırıklığıdır.
Evet.
Ama bu yöntemle başarısızlık hem kamusal bir utanca hem de canınızı çok yakacak finansal bir kayba dönüşüyor. Bu da sizi motive etmek için çok güçlü bir itici güç yaratıyor.
Zamanlamayı ayarladık, sıkıcı işleri eğlenceli hale getirdik, kendimizi ertelemeye karşı kilitledik. Ama bazen sorun bunların hiçbiri olmuyor.
Hı hı.
Sorun en derinde, o işi başarabileceğimize dair inancımızın olmaması. O sinsi ses, zaten yine yapamayacaksın.
Ah, o ses.
Bu özgüven eksikliğiyle nasıl savaşırız?
Bu belki de en yorlu rakip ve kaynaklardaki bu konuya ilişkin bulgu şimdiye kadar konuştuklarımız içinde en şaşırtıcısı olabilir.
Merak ettim.
Genellikle bir konuda zorlanan birine ne yaparız? Ona akıl veririz, yol gösteririz ama araştırmalar gösteriyor ki bu istemeden de olsa karşı tarafa sen bu işi tek başına çözemezsin, benim yardımım olmadan başaramazsın mesajı verebiliyor.
Bu da kişinin özgüvenini daha da zedeleyebiliyor.
Aynen öyle.
Peki çözüm ne?
Araştırmacılar senaryoyu tamamen tersine çevirmişler, zorlanan insanlardan başkalarına tavsiye vermelerini istemişler.
Başkalarına mı?
Evet, mesela matematik dersinde zorlanan bir grup lise öğrencisinden kendilerinden daha küçük yaştaki öğrencilere nasıl daha iyi ders çalışabilecekleri konusunda mektuplar yazmalarını, yani onlara akıl hocalığı yapmalarını istemişler.
Ve sonuç?
Sonuçlar inanılmaz. Sadece kısa bir süre boyunca başkalarına ders çalışma tavsiyesi veren bu öğrencilerin dönem sonundaki kendi matematik notları bu aktiviteyi yapmayan kontrol grubuna göre belirgin bir şekilde yükselmiş.
Bu gerçekten de beklentilerin tamamen tersi. Peki ama neden? Birine akıl vermek neden akıl almaktan daha etkili oluyor?
Bunun birkaç psikolojik nedeni var. Birincisi, birine bir konuda nasıl başarılı olacağını anlatırken aslında kendiniz için de en iyi stratejileri gözden geçirmiş oluyorsunuz.
Kendi bilgini organize ediyorsun.
Evet, pekiştirmiş oluyorsun. İkincisi ve daha önemlisi, birinin size tavsiye sorması, size sen bu konuda bir şeyler biliyorsun, senin deneyimin değerli, sen bir rol modelsin demektir.
Bu da kişinin kendine olan bakışını değiştirir.
Tamamen. Kendini matematikte zorlanan öğrenci olarak görmek yerine başkalarına yol gösteren mentor olarak görmeye başlar. Bu kimlik değişimi kendine olan inancını ve motivasyonunu kökten tazeler.
Yani bir konuda tıkandıysanız çözüm daha fazla kitap okumak ya da bir uzmandan tavsiye almak değil.
Değil.
O konuda sizden daha az tecrübeli birini bulup ona bildiklerinizi anlatmak olabilir.
Bu hem ona yardım eder hem de aslında en çok size iyi gelir, kendi sorunlarınıza dışarıdan bir gözle bakmanızı ve çözümleri kendi ağzınızdan duymanızı sağlar.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak ne anlama geliyor? Benim anladığım kadarıyla değişimin sihirli tek bir formülü yok.
Yok, maalesef.
Andre Agassi gibi önce içimizdeki rakibi dürüstçe teşhis etmemiz gerekiyor. Benim asıl sorunum anlık heveslere yenik düşmek mi? Yoksa erteleme alışkanlığı mı? Belki de sadece doğru zamanı yakalayamıyorumdur.
Veya kendime yeterince inanmıyorumdur.
Evet.
Ve belki de en önemli ders şu, kaynaklar değişimi bir kere tedavi edilip geçecek bir hastalık gibi görmememiz gerektiğini söylüyor. Değişim daha çok diyabet gibi kronik bir durumu yönetmeye benziyor.
Bu çok iyi bir benzetme.
Sürekli dikkat, doğru araçlar ve doğru stratejiler gerektiriyor. Bir ay boyunca diyabet ilacınızı kullanıp sonra tamam iyileştim diyemezsiniz.
Diyemezsiniz, evet.
Aynı şekilde bu konuştuğumuz cazibe paketlemesi veya taahhüt mekanizmaları gibi stratejileri de bir kerelik çözümler olarak değil, hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gereken sürekli birer destek sistemi olarak düşünmeliyiz.
Öyleyse size son bir soru bırakalım ve bu derinlemesine analizi noktalayalım. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şeyle ilgili olarak yarın kime akıl hocalığı yapabilirsiniz? Belki de aradığınız o büyük motivasyon aslında başkasına yardım etme eyleminde gizlidir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni analizlerden haberdar olmak için hesabımızı takip etmeyi unutmayın.